Selamlar, yeni bir brawl stars videosuna hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'a fark etmediğiniz on detaya bakacağız. Uzun zamandır detay videosu yapmıyordum ve son detay videoma yetmiş beş bin like atmışsınız. Arkadaşlar bu like sayısı bir detay videosuna gelen en yüksek like sayısı oldu. Detay videolarını madem bu kadar çok beğeniyorsunuz, bu detay videosunda arkadaşlar en aşağı yetmiş bin like bekliyorum. Ayrıca sekiz yüz yirmi beş bin abone özel Piper çıkartana kadar şemsiye çikolata yedim videosu sizlerle birlikte olacak. sekiz yüz yirmi beş bin aboneye son on üç bin abone kaldı arkadaşlar. Abone olarak beni destekleyebilirsin. Kısa süre içinde sekiz yüz yirmi beş bin abone olursak video hemen sizlerle beraber olur. Abone olmak bedava bir şey. Ben olsam şu an abone olurdum. İlk saniyeni bile almaz zaten. Bu detayları hem Instagram'dan hem de sizin YouTube üzerinden attığınız yorumlardan seçtim arkadaşlar. Dilerseniz ilk detaydan başlayalım. Bu detay bana Lord Enzel Detay adlı Instagram sayfasından gönderilmiş. Abi Cadı Şirin'in şapkası Clash of Clans'ta vardı. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir cadı şapkası var. Ve oyuna biliyorsunuz Cadılar Bayramı güncellemesinde Brawl Stars'a Shelly için bir tane kostüm getirdiler. Ve Shelly için gelen kostümün Shelly'deki şapkasına bakarsanız oradaki şapkayla buradaki cadı şapkasının aynı olduğunu fark edeceksiniz. Aynı zamanda biliyorsunuz ki Spike de Clash of Clans'ta mevcut. Fakat Clash of Clans'taki Spike ilk önce Brawl Stars'tan Clash of Clans'a gönderildi. Fakat buradaki cadı şapkası Clash of Clans'tan Brawl Stars'a getirildi. Yani Supercell'in bütün oyunları arasında bir tane bağlantı var arkadaşlar. Yani Clash of Clans'a gelen bir şey Brawl Stars'a da gelebiliyor. Clash Royale'e gelen bir şey de Brawl Stars'a gelebiliyor. Şimdi diğer detaya geçelim. Bu detay Lord Enzel Ordusu adlı Instagram sayfasından gelmiş. Barley'in animasyonu önceden yazılmış. Bu fotoğraf Instagram'da Brawl Stars'ın kendi sayfasında mevcut arkadaşlar. Ve biliyorsunuz Brawl Stars'ın geçmişlerde bir tane animasyonu yayınlandı. O animasyonda Barley barına gelen herkesi çıldırıp öldürüyordu. Ve oradaki animasyonda koltuğun oradaki barda olduğunu göreceksiniz. Ve buradaki fotoğrafta da asla bitmeyen Brawl Stars hikayesi diye bir tane hikaye var. Sen de bu hikayeyi okuyor ve bu gönderi yirmi yedi Haziran'da paylaşılmış arkadaşlar. Ve bu gönderide şöyle diyor: Colt Barley'in barına gider. Yani bize animasyonun önceden vereceği buradan söylenmiş arkadaşlar. Brawl Stars'ın kendi sayfasına gidip bu tür gizemli şeyler varsa araştırabilirsiniz. Yakın zamanda oyuna eklenebilir veya çıkabilir animasyonlar olabilir arkadaşlar. Şimdi diğer detaya geçelim. Bu detay Lord Enzel ordusundan gelmiş. Mağara adamı Frank ve Barbar kostümlerinden elindeki silahların birbirine benzerliğine bakar mısınız demiş. Bildiğiniz gibi oyunda kaldırılan kostüm mağara adamı Frank'in kılıcı arkadaşlar. Daha doğrusu çekici bir kemik. Ve Clash of Clans'ta da mağara adamı Barbar Kral Bull diye bir tane kostüm var. Yani Clash of Clans'taki Barbar Kral'a bir tane kostüm getirmişler. Ve oradaki kostüm Brawl Stars'tan esinlenilmiş. İkisinin de elindeki kemiği görebilirsiniz. Aralarında bayağı bir bağlantı var. Bunu bilenler varsa yorumlarda belirsin. Ben bunu ilk defa gördüm. beş senedir Clash of Clans oynuyorum ve ilk defa bunu gördüm arkadaşlar. Şimdi diğer detaya geçelim. Bakalım diğer detay neymiş. Bu da Brawl Stars Derpy Whale adlı sayfadan gelmiş. Burada gördüğünüz fotoğraf size çok şey anlatıyor aslında, biliyor musunuz? Sağ taraftaki şeye dikkat etmenizi istiyorum. mister P'nin içinde aslında Genie var diye ben bir tane video çekmiştim. Ve sol tarafta da Bee'yi görüyorsunuz. Bee'nin yeni eklenen kostümü Mega Uğur Böceği Bee'di galiba. Ve bu bir kostüm, yani Mega Uğur Böceği Bee'nin içinde normal Bee var aslında. Fakat ilginç olan şey şu: mister P'nin içinde ben Genie'nin olduğunu ta kaç video öncesinden söylemiştim. mister P'nin kendi kostümünü alırsanız ve arkasını çevirirseniz buradaki çarpı işareti var. Ve kafasındaki sivriliğe dikkat edin arkadaşlar. Yani mister P bir kostüm. mister P'nin içinde başka bir karakter var ve mister P kısa boylu ve tıknaz bir karakter.
Ve sesleri Genie'den beraber çok benziyor. Eğer Genie'ye bakarsanız Genie'nin de kısa boylu olduğunu, seslerin çok benzediğini ve kafasındaki sivri işareti görebilirsiniz. Yani mister P bir kostüm. Ve Mega Uğur Böceği Bee'ye bakarsanız arkadaşlar, Mega Uğur Böceği Bee'nin zaten kostüm olduğunu çoğunuz biliyor. Çünkü içinde normal Bee var ve bu kostümün arkasına bakarsanız burada bantlanmış. Yani Mega Uğur Böceği Bee'nin içinde aslında Mega Böcek Bee'nin içinde normal Bee var ve kostümle beraber giyinmiş. Fakat bize burada demek istediğim şey şu. Mega Böcek Bee'nin içinde Bee varsa mister P'nin içinde Genie'nin olduğu kanıtlanmış mı oluyor? Ben bunu üç ay öncesinden söylemiştim. mister P Genie yazarak o videoya gidebilirsiniz. Bu büyük ihtimalle mister P'nin içinde Genie'nin olduğunu kanıtlayan bir görsel arkadaşlar. Bu detay da güzel bir detaydır. Çoğunuzun bunları ilk defa duyduğuna eminim. Şimdi diğer detaya geçelim. Beğendiyseniz şu an videoyu beğenin bence. Bu mükemmel bir detaydı bana kalırsa. Bu detay Brawl Stars Derpy Wayne adlı Instagram sayfasından gelmiş. Buradaki Instagram sayfasında animasyonda Brawl Stars'ın bir sürü animasyonunda duvarlardaki fotoğrafları göstermiş. İlk fotoğrafta Frank'in annesi ve babasını görüyorsunuz arkadaşlar. İlk fotoğraf Frank'in animasyonundan alınma. Cadılar Bayramı Brawl Stars animasyonundan alınma. Frank'in annesinden babası orada. Belki eklenebilir Frank'in annesinden babası oyuna. Çünkü biliyorsunuz Jessie'nin annesi Pam oyunda var. Belki başka karakterin annesinden babasını da ekleyebilirler. Bu eklenebilir bir şey arkadaşlar. Sağ tarafta Brawl Stars'taki şehri görüyorsunuz. Şehirde kırılmış bir köprü var. Onun altında ise Brawl Stars'ta bir tane karakterin saçlarını görüyorsunuz. Yani oyuna yakın zamanda yeşil bir karakter gelebilir yani bu. Kesin değil. Ve sol altta Poco'nun bir tane görselini görüyorsunuz. Poco'nun bir tane görseli var. Sağ tarafta da Poco'nun bir görseli var. Ve sol tarafta da bir tane dinozor var. Dinozor şehre saldırıyor arkadaşlar. Burada benim en büyük teorim, en büyük gelebilecek şey ortadaki yeşil resimdeki karakterin gelebileceği olur. Çünkü o karakter halihazırda bir animasyona daha vardı. Ve bu animasyonu gördüğünüz karakter bir senedir oyuna eklenmesi yüksek ihtimal olan bir karakter. Bu karakter oyuna eklenebilir arkadaşlar. Ve bu animasyonda bu karakterin yeşilliğine çok benziyor yani. Şimdi diğer bir inanılmaz detaya geçelim. Bu detay ise Brawl Stars'ın eski gönderilerinden gelmiş bir detay arkadaşlar. Bu detay şöyle diyor. Önceden size bir karakter çıkınca karakterin açıklamasından beraber geliyordu karakter ve açıklamasında karakterin ne olduğunu görebiliyordunuz. Artık o açıklamalar değiştirildi. Fakat önceki Barley açıklaması şu şekilde geçiyor. Barley sadece normal bir barmen olmak istiyor. Onun araçlarıyla uğraş ve buhar çıksın ve şişeleri etrafa atmaya başlasın diye bir açıklaması var. Ve bu açıklama biliyorsunuz ki Barley'in son animasyonunda bayağı bir benziyor. Barley'in son animasyonunda Barley sinirleniyor. Kafasından buharlar çıkıyor ve etrafa şişe atmaya başlıyor arkadaşlar. Yani Barley'in animasyonu aslında iki sene önceki Brawl Stars'ın versiyonundan esinlenilmiş bir animasyon. Bu oyunda bir sürü detay var ve bunları bulmak cidden bana çok fazla zevk veriyor arkadaşlar. Aranızda bu tür detaylardan hoşlanan varsa beğenerek, yorum atarak bunu belirtebilir. Şimdi diğer detaya geçelim. Bu detay Egemen Pestil'den gelmiş. Detay abi Nani öldüğünde küçük bir pip çıkıyor. Artı birleyin görsün demiş. Şimdi buna bakalım arkadaşlar. Ben bundan pek emin değilim. O yüzden savaşlara gireceğim. Savaşlardan Nani'yi seçeceğim ve deneme mağarasına gireceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz Peep Nani'nin sağ üstündeki robot oluyor. Bilmeyenler vardır diye söylüyorum. Ve Nani ölünce Peep çıkıyormuş içinden. Şimdi gidelim buradaki robotun karşısında bunun bizi öldürmesini sağlayalım. beş yüz beş yüz bize vurarak bu bizi öldürsün. Aynı zamanda çok güzel gidiyoruz. Abone açısından, like'lar açısından çok teşekkür ederim hepinize. Bu arada ölecek Nani.
Aa, Pip, Pip çıkmıyor yalnız. Pip kayboluyor. Birkaç saniye orada bekliyor ve kayboluyor. Yani Pip arkadaşlar Nani öldükten sonra kaybolan bir tane, ortaya çıkan bir tane karakter değil. Sadece Nani iki saniyede kayboluyorsa Pip üç saniyede kayboluyor. Yani siz aslında Pip'in kaybolmadığını, birazcık daha geç gittiğini görüyorsunuz. Yani Nani ölünün içinden Pip çıkmıyor. Bu detay birazcık doğru değil. Fakat bir bakımdan doğru. Şimdi diğer detaya geçelim. Bu detay Hüseyin Şükrü Yılmaz'dan gelmiş. Geçen videomda size bir tane bir detay göstermiştim. Çalılara sıkınca çalıların ateş ettiğini görebiliyordunuz. Fakat Hüseyin Şükrü demiş ki abi duvarlara sıkınca da sallanıyor demiş. Hemen buna bakalım arkadaşlar. Şimdi savaşlara giriyorum. Savaşlardan ateş eden bir tane karakter lazım bize. Yani mermilerin görebildiğimiz bir karakter lazım. Max'i seçiyorum. Max'ten beraber deneme mağarasına giriyorum ve duvarlara doğru ateş edeceğim arkadaşlar. Duvarlara ateş edince duvarlar sallanıyormuş. Çalılara ateş edince çalılar sallanıyordu biliyorsunuz. Bu Max. Max'le beraber çalılara ateş ederseniz çalılar gördüğünüz gibi sallanıyor. Peki duvarlara ateş edersek ne olur? Şu an duvara doğru ateş ediyorum ve duvar gördüğünüz gibi sallanıyor arkadaşlar. Ben bunu daha yeni keşfettim. Duvarların sallandığını yemin ederim ilk defa görüyorum. Ve ben Brawl Stars sekiz aydır yedi aydır oynayan birisiyim. Ve çalara ateş ettiğiniz gibi Brawl Stars'a duvarlara ateş edince de bunların sallandığını yeni keşfettim. Bunu önceden bilenler varsa yorumlarda belirsin. Ben çoğunuzun bilmediğini düşünüyorum. Çünkü duvarlara sıkınca cidden yani sallandığını görmeniz birazcık dikkat isteyen bir şey. Şimdi diğer detaya geçelim. Bu detay ise çift hesaplaşmayla alakalı arkadaşlar. Savaş gününden size bir şey göstermek istiyorum. Çift hesaplaşmayı bir tane tekrar izleteceğim size. Eğer çift hesaplaşmada bütün karakterlerin çiftlerine bakarsanız hepsinin altında bir tane mavi renk vardır. Sizin takımınızın altında mavi renk vardır arkadaşlar. Fakat başka bir takıma bakarsanız başka bir takımın altında sarı bir renk oluyor. Fakat başka bir şeye daha bakarsanız başka bir takımın altında e, turuncu bir renk oluyor. Diğer bir takımın altında kırmızı renk. Yani şöyle oluyor. Eğer siz düşmansınız herhangi birisinin takım arkadaşı olup veya olmadığını alttaki renklere bakarak anlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi iki tane sarı karakter yan yanaysa bunlar takım oluyor. Fakat bunlar takım değil. Yani kafanız karışmasın. Altındaki dairelerin renklerinin farklılığına bakarak siz onların takım olup olmadığını anlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu daha yeni keşfettim. Bu da mormuş galiba. Oyunda mor renk bile var yani. Ve diğer bir inanılmaz detay. Görünmez isim yapma bug'ını göstereceğim size. Bunun için oyuna sıfırdan başlıyorum arkadaşlar. Sizin için oyuna sıfırdan başlarsanız buradaki eğitim mağarasına hemen geçerseniz size çok ilginç bir şey göstereceğim. Eğer arkadaşlar oyuna gelip isminize üç tane soru işareti koyarsınız ve tamama basarsınız, oyuna da girerseniz oyunda isminiz gözükmez. Çünkü sizin isminiz soru işareti bug'a giriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç tane karakter de yan yana ve takım arkadaşlarımın isimleri gözükürken benim ismim üç tane soru işareti olduğu için gözükmüyor. Bu detayı bana bu arkadaş göndermişti. Ve bu detay için çok teşekkür ederim. Eğer oyunda üç tane soru işaretini yan yana koyarsanız isminiz gözükmüyor arkadaşlar. Ve görünmez isme sahip olabiliyorsunuz. Bundan beraber bir YouTube serisi olabilir aslında, böyle değişik değişik şeyler yaptığımız bir seri olabilir. Bu detay için çok teşekkür ederim. Bunu aranızda bilenler var mıydı bilmiyorum. Ve benim oyunda tek yaptığım şey ismime üç tane soru işareti koymaktı arkadaşlar. Şimdi ana hesabıma yeniden dönüyorum. Eğer üç tane soru işareti koyarsanız İsminiz görünmez oluyor oyunda gördüğünüz gibi. İlginç bir detay. Bu arada Mortis'i ben arkadaşlar Türkiye birinciliğine kasmaya çalışıyorum. Yani Türkiye birincisi olamasam da Türkiye'de ilk beşe girmeye çalışıyorum. Ve bunun için benim en kolay kasabildiğim yer elmas kapmaca ve savaş topu oluyor. Kal gel buraya gel. <laughs> Heyecana bak, heyecanlandı, heyecanlandı, heyecanlandı. Yazık abi, yazık ya. Ve maçı kazandık gördüğünüz gibi. Mortis, Surge ve Crow üçlüsüyle ve yıldız oyuncu da ben oldum. Kolay bir maç oldu. Gittim kupamı kastım vallahi. yedi yüz doksan yedi rütbe kupama e, Mortis yapmış olduk bu şekilde. Bir detay videosundan sonuna geldik. Hepinize iyi günler. Yeni bir detay videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay, like atın. Like atın, abone olun.